Yükseköğretim Kalite Kurulu 8 yıldır Türkiye'deki üniversitelerin dış değerlendirmesi ve akreditasyon, kurumsal akreditasyon programlarını yapıyor. Bu üniversitemiz için de çok önemli. Eğer biz de kurum akreditasyonuna dış değerlendirmeden geçtik ama şimdi kurum akreditasyonuna hazırlanıyoruz. Bu çerçevede daha önce de eğitimler üniversitemizde yapılmıştı. Şimdi de dekanlarımız, dekan yardımcılarımız, fakülte sekreterlerimiz, daire başkanlarımız ilgili herkese önce Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun bu kurumsal akreditasyon programı ile ilgili bilgiyi vereceğiz. Sonrasında da bunun en önemli alt başlığı olan eğitim öğretim başlığında Bologna bilgi paketimizin yenilenmesi ve revize edilmesi, iyileştirmelerin yapılmasıyla ilgili yine ikinci kısmı var bu bugünkü konferansın. Hep beraber üniversitemizi kurumsal akreditasyon programına hazırlayacağız. Yükseköğretim Kalite Kurulu'nu artık herkes biliyor. YÖKAK, YÖK'ten bağımsız üniversiteleri akredite eden bir kuruluşumuz var. Dış değerlendirmeye tabi tutan bir kuruluşumuz. YÖKAK ilk önce kurumları dış değerlendirmeyle başladı. Her yıl her üniversite kurum iç değerlendirme raporu yazıyor. Sonra bir heyet geliyor üniversiteye, bizi inceliyor, raporunu yazıyor. Bu kurum geri bildirim raporlarında kurumun güçlü yanları ve gelişmeye açık yanları rapor ediliyor. Sonra ona istinaden tüm bu üniversiteler, 209 üniversite, bunların dış değerlendirmesi bitince de YÖKAK, Yükseköğretim Kalite Kurulu artık kurumsal akreditasyon, yani durumu iyi olan üniversiteleri gelip inceliyor. Kurumun şimdi bir sürü program akreditasyonu var. HEPDAT var, tıpta TEPDAT var, eğitimde EPDAT var, sosyal bilimlerde STAR var, mühendislikte MÜDEK var. Bir sürü akreditasyon, bu da YÖKAK'ın tanıdığı akreditasyon kurumlarından alırsanız var. YÖKAK dedi ki ben geleyim inceleyeyim, kurumun tamamına akreditasyon vereyim. Kendisi de Avrupa Birliği'ne akredite olduğu için bizi gelip akredite ettiğinde bizim programlarımızın diplomaları da akredite olmuş olacak.